Ahmet Han, bunlar elektriklenmiş ya. Ahmet Han bunlar artık tıfıl ya. <laughs> AhmetHan sen haya dedin gittin. <laughs> Babacım sanki ben bir de şurayı deneyeyim ya.
Evet.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya, ah git ya.
Özür dilerim, özür dilerim. Sorry, sorry, sorry. Yaşasın. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ahmet Han. Ahmet Han ne oluyor? Kafam döndü Ahmet Han. Ahmet... Baba oğul güç birliğiyle bu bölümleri geçtik. Evet arkadaşlar, bugün de AhmetHan Tube kanalında Red Ball dört videosuyla karşınızdayız. Nerede kalmıştık babacığım? Ay Savaşı. Evet. Ay Savaşı bölümünün elli birinci bölümünde kalmıştık.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımız çok çeşitlendi arkadaşlar. Ahmet Han, Şaşkın Hırsızlar, Dark Riddle, Kızgın Öğretmen, Hello Neighbor değil mi Ahmet Han? Çok güzeldi ya. Geçen Dark Riddle'ın bodrumuna girdik. Çok güzel bir bölümdü arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Kanalımıza da abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ahmet Han, ben bu bölümü çok merak ediyorum. Başlayalım mı? Evet, haydi arkadaşlar videomuza geçelim. Ahmet Han bas bakalım elli birinci bölüme. Evet. Oo. Ahmet Han yine doğduk bir yerden ya. Dünyadan aya mı doğduk Ahmet Han? Aa, Ahmet Han bunlar elektriklenmiş ya. Aa! Ahmet Han e, iki kere elektrik atınca gitti mi o?
Hı?
Ha, iki kere elektrik atınca gidiyor. İki kerelik mi ömrü var? <laughs> Haydi Ahmet Han. Oo Ahmet Han elektriklenmiş bunlar ya. Ha, Ahmet Han bunlar artık tıfıl ya. <laughs> Ahmet Han bunlar var ya, bu siyah olanlar artık. Ahmet Han tıfıl mıfıl dedik de. Ahmet Han. <laughs> Ahmet Han tıfıl derken adam bizi yedi ya. <laughs> Haydi Ahmet Han. Ahmet Han dikkat et. Elektrik verecek. Aa! <laughs> Dedim sana Ahmet Han. Elektriği gümbedek verdi bize. Ahmet Han çok dikkat et. Bu tarafa gel de görelim geldiğini. Şimdi. Evet. Şimdi de atla. Evet. Bravo. Aferin Ahmet Han. Şimdi oradan oraya. Evet. Ahmet Han bunlar biz görmeyeli elektriklenmişler. Ne olmuşlar böyle? Ahmet Han. Dikkat et. Ha, şimdi bu tarafa Ahmet Han. Yıldızı unutma. Evet. Evet. Bayrağa geldik. Ahmet Han ne yaptın? Aa! Ahmet Han. Elektrik çarptı ya. Ben bile böyle bir, bir hoş oldum ya. Çık oradan. Şimdi elektrik atacak. Bekle. Evet bravo. Bir kere daha aşağı in. Çok güzel. Şimdi gitti. Evet Ahmet Han sevdim bunu ya. İki kere, iki kere bir hakkı var ya. İki. Oh Ahmet Han. Ne oldu? Süreli bu. Süreli çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk. Süreli çabuk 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 çabuk. Geç oradan geç geç geç.
Evet. Ya gördün mü? Tekrar süresi bitince ne oldu gördün mü? Elektrik tekrar geri geldi babacığım. Evet çak bakalım. Evet. Buraya da geçtik.
Baba bunu bitirecek mi?
Aa, elektrik kesildi. Çok güzel. Ahmet Han. O ne ya? Bekle. Bir daha. Aferin sana be. Ahmet Han zamanlaman çok iyi ya. Evet şimdi bayrağa doğru.
Baba sen, baba sen de onu üçüncü oga hakkı ve bölümü bitireceğiz.
Efendim baba. Ha, üstünden atlayacaksın sonra bölümü bitireceksin.
Evet.
Hadi bakalım, ben bilmiyorum ki buraları.
Ama oga oga onu üçüncü.
E, orada ne var?
Oh.
Ha, onun üstüne atlayacağız. Ahmet Han dikkat et. Zıpla. Aferin be sana. Bravo. E buradan nasıl gideceğiz? Oradan atlayabiliyoruz mu? He, oradan oraya gideceğiz. O Ahmet Han. No, nereye gittik? E niye oraya gittin sen? <laughs> Ahmet Han ben de zannediyorum ki oradan gidecek. Ahmet Han yanlış yere gittik. Bu tarafa gidecektik. Dikkat et. Evet. Şimdi. Tamam. Şimdi Ahmet Han oradan elektriği kes.
Baba
Hemen bu taraftan hızlıca sola doğru gitmemiz lazım babacığım.
baba kapanmıyor ki.
Bak. Bu tarafa doğru, sola doğru, bu tarafa doğru, bu tarafa, bu tarafa. Evet. He. E ne oldu?
Mesela bunu. Ama
Aa, Ahmet Han. Burada ne oluyor babacığım? Bayrağa doğru mu gideceğiz acaba? E biz oradan geldik zaten babam.
evet.
Aa. <laughs> Ahmet Han ben bir şey yapmadım ki. Kendiliğinden oldu. Haydi bakalım. Dur şuna dikkat et. Ahmet Han şuna dikkat et. Ahmet Han. Ahmet Han. Yine yenildik şuna. Kara canavara. Üstüne. Evet. Şimdi oradan aradan geçeceğiz. Bekle. Şimdi. Ay! Ahmet Han. Elektrik çok kötü çarpıyor Ahmet Han ya. Dikkat et. Evet Ahmet Han bekle. Hayır. Hayır olmadı. Bir kere daha Ahmet Han. Tam üstüne. Evet Ahmet Han bekle. İnerken şimdi. Evet orada kal. Zıpla. Üstüne zıpla. Ahmet Han tam inmiştik ya. Ahmet Han burayı yapabilirsin. İnanıyorum ben sana. Evet şimdi bekle Ahmet Han. Ah! Ahmet Han kıyısından kaçtı gitti ya. <laughs> Ahmet Han çok dikkatli ol. Tam üstüne. Evet. Şimdi bekle bu tarafı sola biraz sola sola. Evet orada bekle. Ahmet Han. Ahmet Han inanmıyorum. Ahmet Han. Dur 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 dikkat et. Ahmet Han. <laughs> Allah'tan bayrağa geçtik. Ahmet Han orayı nasıl geçtin sen? Dikkat et. Ahmet Han niye zıpladın ki? Zıplamayacaktın orada. Zıplama. Bekle orada. Zıpla. Şimdi bekle. İn aşağıya bekle. Köşede zıpla. Evet şimdi bu tarafa yavaş zıplama. Zıplama. <laughs> Ahmet Han. Ahmet Han. Ya elektrik çarpınca Ahmet Han ellerim böyle zız oluyor ya. Dikkat. <laughs>
Evet.
Dur dur. Ahmet Han sen direkt gittin elektriğin içine girdin ya. Ahmet Han o elektrikli canavar ya, dikkat et. Şimdi bekle. Şimdi bir kere daha zıplayacağız. Bekle. Tamam fazla yavaş yavaş git artık, yavaş. Evet. Ha yavaş yavaş, çok yavaş. Şimdi buradan çok yavaş bekle. Bekle bekle. Tamam o zıp atsın elektriği. Bir kere daha zıpla. Tamam gitti. Evet şimdi yavaş, çok yavaş. Hiçbir kıpraşma. Öyle dur. Bu tarafa. E ne oldu? Şimdi bu tarafa, bu tarafa. Ne oluyor? Ha onlar yavaşlatıyor seni. Ahmet Han öyle öyle adım adım gidecekti. Yavaşla yavaşla, tamam mı? Bak şimdi bu. Oo <laughs> Ahmet Han. Sen hiç ya. <laughs> Direkt uçtun gittin ya. <laughs> Hadi şimdi o okların üstüne doğru gel. O... Ahmet Han olmadı babacığım ya. Evet şimdi bu tarafa. Olmadı. Ben yapayım mı burayı? Hadi bakalım bir ben yapayım burayı. Nasıl? Ahmet Han burası zormuş ya. İyi Ahmet Han. Dur. Ahmet Han buraya şeyler yap. E, ha oralardan zıplayacağız galiba Ahmet Han. E niye oluyor Ahmet Han bu? Hayır. Ahmet Han çok az kalmıştı.
Ben yapayım mı?
Dur. Sıra bende ama ya. Ay olmadı. Şimdi yapacağım Ahmet Han. Ay. Aa olmadı. Aa Ahmet Han niye böyle oldu bu? Aa. Hadi. Oo! Ahmet Han çok şey oldum ya. Bir an yapamayacağım zannettim. Ahmet Han seviye elli dört. Haydi bakalım Ahmet Han. Seviye elli dört değil. Şimdi çok dikkatli ol. Ahmet Han elektrikli canavarın üstüne oturdu kaldı ya. Ahmet Han bak şunlarda ok var ya, oradan kendini attıracağım galiba babacığım. Ama orada elektrik var babam. Babacığım sen orada orada bekleyeceksin biraz. O okun üstünde bekle, o şeyini atacak. Ahmet Han sen haya dedin gittin. <laughs> Ahmet Han bekle orada. Zıpla. Evet bekle. Şimdi evet şimdi Ahmet Han orada bu tarafa evet. Bekle Ahmet zıpla. Ahmet Han. Ahmet Han. Evet, şimdi hemen, hemen bu tarafa. Şu tarafa. Evet orada bekle. Dur. Zıpla. Evet bir kere daha. Tamam şimdi bu tarafa. Şimdi zıpla. Zıpla. Evet bir kere daha. Tamam şimdi bu tarafa geç.
Evet. Evet. Aferin, bayrağı geçtik. Çok güzel. Elektriği al, bu tarafa geç. Bak şu elektrik şartel var ya babacığım. Babacığım o şarteli al. Onun üstüne bin. Evet. Bekle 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 bekle. Aferin be. Hadi. Aferin sana be, şu şarteli al. Evet, yıldızların hepsini topla. Şimdi ne tarafa gideceğiz Ahmet Han? Şimdi geri mi gideceğiz? Yok.
Evet.
Hayır babacığım, geri gitmeyeceğiz. Bu tarafa doğru ineceğiz aşağıya.
Hava hava fırtına diyor kaka.
Buradan böyle. Ha. Şimdi bu tarafa mı gideceğiz? Aa, Ahmet Han düştük ya. Ben mi yapayım?
Evet.
Babacığım sanki ben bir de şurayı deneyeyim ya. Sanki buradan bir yere gideceğiz gibi. Oo Ahmet Han.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ah git ya.
Özür dilerim, özür dilerim. Sorry, sorry, sorry. Şöyle mi acaba? Bir dakika Ahmet Han, ben şurada mı? O. Hayda. Ne işin var çayda? Evet. Aa, exit diyor. Ahmet Han ne, ne yapacağız şimdi orada? Hayır Ahmet Han. Ama neyse, exit'a geldik Allah'tan. Ahmet Han. Oy. Oo, ayağı diyor direkt. <laughs> Ahmet Han şimdi bak burada kendimizi buraya attıracağız. Hayır dur. Hadi. Hadi. E bir dakika, nasıl oluyor bu? Ya Ahmet Han olmadı ya.
Ben yapıyorum.
Bir dakika babam ya. Bir dakika ya, ben yapmam lazım. Ahmet Han olmadı. Ahmet Han bu sefer yapmalıyım. Bu sefer şimdi şöyle. Hayır. Ya Ahmet Han oradan hızla gitmeliydik. Doğru. Buldum. Bak bu hızla gideceğiz oraya Ahmet Han. Evet. <laughs> Yaşasın. elli beş. Haydi bakalım Ahmet Han. Ahmet Han başla bakalım. Uç şimdi oradan. Orada ne? Bir daha uç. Şimdi bu tarafta kal. Şöyle. Nereye uçuyoruz? Buradan nereye? Ahmet Han nereye gidiyoruz biz Allah'ını seversen? Buradan yukarı. Uç yukarı. Sola bayrağı. Bir kere daha. Yukarı doğru. Ahmet Han biraz kendini aşağı doğru bastır. Sonra yukarı git. Zıplamaya mı basacağız acaba Ahmet Han? Zıplamaya bas. Ahmet Han tam oradayken zıplamaya bas. Bir kere daha bas. Bir kere daha. Ahmet Han olmadı. Niye oluyor Ahmet Han? Allah Allah. Ahmet Han şuraya bas bakayım bir. Allah Allah. Evet. Şimdi oluyor. Çok az kaldı. Haydi bir daha. Şimdi sola sola. Evet işte bu. Oh be, bayrağa geldik Ahmet Han. Yaşasın. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor Ahmet Han? Ahmet Han ne oluyor? Kafam döndü Ahmet Han. Ahmet Han. Ahmet Han. <laughs> Ahmet Han. Evet Ahmet Han elli altıncı bölüme geldik. Buradan sonrasını bir sonraki videomuzda yayınlayalım. Tamam mı babacığım? Evet arkadaşlar, bugün de Red Ball dört videosunda Ay Savaşı bölümünün elli bir ile elli beşinci bölümleri arasında oynadık. elli altıncı bölümden sonrasını bir sonraki videomuzda yayınlayacağız. Arkadaşlar biz bu bölümde çok eğlendik. elli bir ile elli beş arası felaket.
Gerçekten bazı yerler var. Yani geçemezsiniz geçemezsiniz. Yani böyle şansa geçtim bazı yerleri. Ahmet Han bazı yerleri geçemedi. Babasından yardım istedi ama baba oğul güç birliğiyle çak Ahmet Han. Güç birliğiyle tut elimi. Güç birliğiyle biz bu bölümleri geçtik. Bir sonraki bölümlerde de güç birliği yapalım. Tamam mı Ahmet Han? Ay Savaşı bölümünü bitirdikten sonra mağaralar bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. Evet Ahmet Han, videomuzu artık burada yavaş yavaş kapatalım. Olur mu? Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Biz şimdi videomuzu burada kapatıyoruz. Ahmet Han, burada bir tane video var.
Evet.
Bir tane de burada video var. Bize şu ortadaki videodan abone olabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.